Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Drag Şahin park etme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar bilenler bilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız var. İşte Tofaş'ın böyle modifiye halleri. Baksanıza <laughs> Murat 131 var. Civic var. Toros var. Ve Fiat Uno var arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir Toros'tan başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Toros bu arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi. Oyunun sesini birazcık kısayım arkadaşlar. Böyle kıstım. Gördüğünüz gibi böyle bir şehir. Ben size şöyle kornasını da dinleteyim. Gördüğünüz gibi böyle bir kornası var arkadaşlar. Şöyle içine bir bakalım. Bu ne lan? Ana. Aha. Gördüğünüz gibi burada oyunun yapımcısı kendi oyununu burada sunmuş. Arkadaşlar. Renault R12 yazıyor ama yani ama bu Toros ya. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir köprüden geçiyoruz. Suya bakın bir yere çarptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ne diyor. Aha da vurdun arabayı bir daha. Yes diyelim. Çünkü süreceğiz biraz daha çünkü. O yüzden drift brief atabiliyor. Şunun aslında şu denize inebiliyoruz da. Aha da vurdun arabayı diyor. Ben bunu arkadaşlar bir indirmeye çalışayım şu suya. Çünkü uzun sürer yoksa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabayı suya indirdim. Bu şekilde. Onsuz geceler yana yana yana. Evet, şimdi şöyle. Köprünün altından filan geçiyoruz. Bu oyunun bir bug'ı sayılabilir aslında. Bayağı bir kez denedim. Sonunda oluyor yani birkaç kez bayağı yaptığınızda. Yani genelde şöyle hızlı gelip uçup öyle yapabiliyorsunuz. Yani direkt şu buradan aşağı atlarsanız aha da vurdun arabayı deyip sizi tekrar oynatıyor yani. O yüzden ben de birazcık zor yaptım. Ama en sonunda oluyor yani. Onsuz geceleri. Bak vurdum, gördünüz mü? Neyse bir şey olmaz, biz böyle devam edelim. Şöyle karada devam edek. Bu ne böyle? Onsuz geceleri yana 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 yana.
Şöyle ben bir döndüreyim. Şöyle bir arabayı döndürek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bir diyeceğim. Ulan bir bak, bina küçücük ama bir sürü pencere var. Şuna bir bakar mısınız? Bu nasıl bir şey ya? Ya baksanıza. Bunlar ne böyle? Yani bayağı bir cam var. Bu nasıl bir şey? Neyse ben şöyle bir düzelteyim. Bak bu da içi. Bu da güzel aslında. Böyle korna morna çalıyoruz işte. Bu şekilde yani. Onsuz geceler yana yana yana. Ama abi şarkı güzel ya valla. Tam da uyumlu yani. Şöyle biz bir. Tam derman derken fark ettim yol uzumun aşkı. Öyle. Gördüğünüz gibi baya sert basınca frene araba yamuluyor yani. Bak arkası böyle, önü güzel. Renault logosu da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar yani ne diyeyim, mesela Car Parking'de mesela oyuna başka bir mesela arabalar getirebilir. Mesela Car Parking Multiplayer yani Oğuzas Games bunu getirebilir mesela. Öyle diyeyim. Yani bu araba uygun, güzel yani. Şöyle filan. Aha da vurdun arabayı diyecek şimdi. Yok demedi. Güzel güzel. Demesin zaten. Anca baştan mı alacağız ya? Kaldırıma filan çıkıyoruz. Kontroller kötü. Ben genelde işte tuşlu olan oyunlara alışık olduğum için direksiyonlulara pek alışık değilim. Baksanıza. Buraya çıkabiliyoruz mu? Bekle. Şöyle döndüreyim. Lan oğlum. Gaza basıyorum, arkaya gidiyor. Böyle bir araba mı var? Şöyle direkt çıkmayacağım. Birazcık patinaj çekerek çıkılmıyor mu öyle? Aha. Ya of. Aha da vurdun arabayı diyor. Ulan aha da vurdun araba sözü bak şöyle geçer. Bunda geçer. Allah Allah. Neyse ya. Toros bu şekilde yani arkadaşlar. Ben göstereyim. Size şöyle arabayı göstereyim. Bir dur be araba be. Bir dur araba. Gördüğünüz gibi spoiler filan. Bunları ben modifiye etmedim. Oyun sağ olsun kendisi bize böyle veriyor. Yani serbest sürüş işte. Gördüğünüz gibi şöyle.
Önü de bu şekilde. Arkaları filan. Spoiler filan. Koltukları da güzel. Şimdi arkadaşlar diğer arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız sizce Uno'yu mu sürelim yoksa Murat 131'i mi? Bence Murat 131'i bir sona bırakalım. Yani o sonra olsun. Şimdi biz bir serbest Uno'yla başlayalım. Aslında arkadaşlar bu bir tür Fiat Tipo'yu da andırıyor ama ikisinin arasında fark var galiba. Yani araba benziyor ama bir tanesi daha eski yani. Uno, ya Uno daha eski ya da Tipo daha eski. Yani ikisinin arasında bir eskilik var yani. Birisi eski, birisi yeni yani. Fiat Uno gördüğünüz gibi. Bu da aynı Fiat Tipo gibi yani. Bunun da kornası aynı ya. Bunun da kornası aynı. Şimdi size şöyle arabayı tanıtayım. Önü bu şekilde. Yine o meşhur eski kaç çizgi lan? Şu an bir dakika. Yine o çizgili olan Fiat logosu burada. Gördüğünüz gibi. İşte. Önü bu şekilde yani normal. Tekerlekler yakıyor. İç tasarımı normal. Yani bildiğin sanki yarış arabası <laughs> koltuğu gibi. Tabii ki de şaka yapıyorum. Yani normal yani bir koltuk ama yani ama şu hani kafa koyma yeri var ya şeyde. Neydi koltuklarda? Orası plastik mesela. Öyle yani. Gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde. Arkasında plaka yok. Farlar yani arka farlar zaten siyah. Yine Uno filan. Bu şekilde. Benzin kapağı filan da var. Evet bu şekilde ve yine egzozdan dumanlarımız çıkıyor. Şöyle içine de bir bakalım. İçinde Red Knight City Parking. Yine Gamerman'ın kendi oyunu arkadaşlar. Buradan Gamerman'a da selamlar bu arada arkadaşlar. Oo, bu daha hızlı la sanki. Allah. Vurduk. Vurduk. Evet şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi. Ya serbest ya. Vallahi serbest. Şöyle baksanıza. Bak mesela böyle yapamıyorsunuz mesela. Abi hep düştük ya. Allah aşkına bir güzel araba süremedik. Neyse ben bunları saldım açıkçası. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Baksana araba hızlı ya. Sanki bu Toros'tan daha hızlı sanki. Baksanıza.
Şöyle bir uçuyoruz. Uçuyoruz. Aha da vurdun arabayı diyor. Neyse. Yeni arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni arabamız şu anda serbest Murat 131. Bunun da kornası aynı. Hepsinin kornası aynı galiba. Egzoz, şuna baksanıza egzoza. Gerçekten müthiş bir araba yani. Üstü filan açık. Tekerlekler zaten Fiat Uno'nun tekerleklerinin aynısı. Ön bu şekilde, ön yakıyor, arkada yakıyor. İçine bir bakalım. İçinde Rocky Car Transport oyunu. Yine Gamerman'ın oyunu. İçi bu şekilde. Oo, bu da hızlı he. Böyle Allah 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 Allah. 360 çekemiyoruz. 360 çekemiyoruz derken 360 yapamıyoruz yani. 360 olmuyor. Dönemiyorum yani. Anladın mı? Bak bir frene basıyorum. Araba, aha, kaldım. Yok, kalmamış mı? Şöyle bir dön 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 dön. İşte bu. Dur oğlum lan. Oğlum kontrolleri çok zayıf ya. Şöyle sağa dönelim. Allah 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 Allah. Abi frene bir basıyorum, araba kayıyor ya. Aynı yerler karmış gibi. Araba bildiğin kayıyor yani. Yerler sanki ıslak da kar yağmış gibi. Şöyle. Klasik şehir yani. Gördüğünüz gibi burada da bir şeyler var. Böyle. Bunlar konteynerlar arkadaşlar. Bu konteynerlar genelde hani böyle yük gemileri olur ya, yük gemilerinin üstlerinde olur ya bu konteynerlardan. İşte onlar. Konteyner mı? Oyunun yapımcısı da şunu camiye benzetmiş galiba. Sanırsam arkadaşlar. Üstü böyle sarı. Görmüş olduğunuz gibi. Yani her yer aynı neredeyse ya. Bir de bir yere bence bakkal yapsınlar. Böyle ne diyelim mesela bakkalın adını ne koyalım sizce? Şaka yaptım. Evet. Şöyle bak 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 bak.
Ya frene basıyorum hala araba kayıyor. Ben böyle araba istemiyorum ya. Ulan araba bir kayıyor. Yani frene basıyorum ama araba yine kayıyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse. Burada park etme mi var? Aa, parking. Neyse. Şimdi Kartal'a geçiyoruz. Kartal'da oyunun en güzel arabalarından bir tanesi. Aslında hepsi güzel de. Evet, plakamız da 28 NK 496. Sizce arkadaşlar 28 nerenin plaka kodu, yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun da korna aynı. Yani bir farkı yok yani. Oo, kızgın bakıyorlar sanki. İşte bu şekilde. Yine Tofaş Kartal yani. Bildiğin Tofaş Kartal bu. Minibüs şoförü. Minibüs şoförünün oyununu da bilen bilir yani. Bilen bilir. O da eski bir oyun. Neredeyse bir çıkış tarihi 2016-2017 var yani. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Artık buraları dolaştık zaten. Şöyle biz bir arkaya gidelim. Geri geri geri. Şöyle biz bir buraları dolaşalım. Bak. Frene bastım şu an. Bak kayıyor. Tık diye durmuyor yani. Buna durunca da zaten hemen arkaya gidiyor. Ondan dolayı. Şöyle arkamıza bir bakalım. Buradan sonra yerin altını görebiliyoruz. Evet, şimdi. Bak şuraya bir tane bir şey dikmişler. Neydi? Şehrin ortasına bir şey dikmişler. Ne bilmiyorum ama. Şöyle göstereyim. Lan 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 lan, düşme düşme. Böyle camlı bir şey arkadaşlar. Daha yukarı gidemiyorum. Birazcık uzaklaşmam lazım. Bekle. Dur. Şöyle. Şöyle dön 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 dön. Arka arka gidiyoruz şu an. Şöyle. Bayağı yukarı giden bir böyle camdan yapılmış bir artık yani galiba herhalde <laughs> şehrin merkezini ifade etmek için böyle bir şey yapmış oyunun yapımcısı. Neyse. Gördüğünüz gibi Kartal da bu şekilde şöyle uçuyoruz.
Yine arabayı vurdun diyor. Ya burada nasıl arabayı vuruyoruz? Bizim batmamız gerekiyor ya. <laughs> Neyse. Yeni arabaya geçelim. Sıradaki arabamız arkadaşlar orijinal Şahin, yani serbest orijinal yazmış da galiba Şahin olması lazım. Bu Şahin artık ya. Bunun da mı korna aynı? Bunun da kornası aynı. O zaman hepsinin kornası aynı yani. Bunun da 28 NK 496 plakası. Şöyle biz bir arabanın içine de bir bakalım açıkçası. Gördüğünüz gibi Nostalji Dolmuşçu diye bir oyun var arkadaşlar. Çok hızlı konuştum he. Neyse. Bu araba da güzel. Allah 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 Allah. Ya öf. Bu ne ya? Araba hiç durmuyor abi. Hiç durmuyor. Hiç durmaz yani. Şöyle. Ben soldan gidelim bu kez. Bu kez soldan gidelim. Biz buralardan geçtik zaten. Şöyle ben bir geçeyim. Allah. Şöyle. Aha orada bir... Burası nere? Bir dakika. Buradan böyle bir girelim buraya. Neresi burası? Ana! Halı saha mı lan bu? Bu ne böyle stadyum? Stadyum gibi bir şey var oyunda. Baksanıza bu ne böyle? Sizce bu ne arkadaşlar böyle? Bize şöyle arka arkaya çıkalım. Çık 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 çık. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi arabanın önü yakıyor. Yani çok güzel bir araba bu da ya. Valla güzel bu arabada. Bu arada arkadaşlar bazen aralara böyle uzun video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Uzun video. Genelde ama bu aralar CapCut'tan arkadaşlar video çekiyorum işte CapCut'tan. Öyle. Evet arkadaşlar şimdi öbür arabamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar normalde sırada Drag Şahin var ama ben onu videonun sonuna bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ise bir Civic'imiz var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Honda logomuz da var. Civic filan yazıyor. Gördüğünüz gibi. Zaten bunu Türkiye'de çok görürsünüz yani.
Oyuna bir de Fiat Doblo gelse var ya çok iyi olur oyun he. Vallahi diyeyim. Üstü filan açık. Bildiğin arabanın içi yarışçı koltuğu gibi bir şey yani. Yarış arabası içi gibi aynı. Hani genelde yarış arabaları olur ya böyle çamurda filan gidenler. Onların içinde hani böyle demirler olur ya. Aynısı işte. Böyle. Direksiyon dönmüyor. Bunun direksiyonu dönmüyor niyeyse. Oğlum bir şey diyeceğim. Yani <laughs> diğerlerine tamam bu korna yakışıyor da buna pek yakışmıyor ya. Vallahi bu korna pek yakışmıyor buna. Yani bildiğim bu dolmuştu kornası gibi bak. Bu arabaya hiç yakışmadı mesela. Mesela hiç yakışmadı mesela buna. Ama güzel araba yani. Bak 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 bak. Görüyor musun? 2 saat yani kayıyor araba yani. Bir frene basıyorum araba 10-20 metre kayıyor yani. Şuna bak. Şöyle geçiyoruz buralardan. Ve arkadaşlar son olarak Tofaş Drag Şahin'e geçelim. Hem de arabayı vurduk zaten. Evet arkadaşlar geldik oyunun yani adından da belli olacağı arabaya. Gördüğünüz gibi Drag Şahin. Alın size Drag Şahin. Kornası da aynı gördüğünüz gibi. Arkası bu şekilde normal. Yine Tofaş Şahin. Abi tekerlekleri farklı. Önü HKS yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle içi de bu şekilde. Gerçekten güzel bir araba. Bu ne abi ya? Kontrolleri çok zor bu oyunun. Bu nedir ya? Ben pek alışamadım. Siz alışmış olabilirsiniz ama ben alışamadım. Şöyle. Ya bak frene basıyorum ya mesela bak. Frene basıyorum. 10-20 metre mesela şey oluyor. Baba. Kayıyor bildiğin araba yani. Aynı şey gibi. Her yer kar olmuş da. Hani bir tane kayan otobüs var ya, onun gibi bir şey işte halk otobüsü. Şuna baksana. Araba zar zor duruyor yani. Denize uçuyoruz. Aha. Allah. Çarpmadık. Vallahi çarpmadık. Gördüğünüz gibi denizin üstündeyiz şu an.
Evet. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir de park etmeye geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi parkingdeyiz şu an. Zaten ben pek yani yapmadım açıkçası. Tam nasılmış? Gerçekten merak ettim şu an. Oo, bu ne lan? Oğlum ben var ya bir araba oyununda bak kamera filan aslında şöyle döndürebiliyoruz. Ya ben böyle level'lara pek alışık değilim de. Ondan dolayı baksanıza. Önümü bir göremiyorum lan, önümü göremiyorum. Yani araba yakın yani kameraya. Anladınız zaten siz. Bu kamera yamuluyor oğlum. Şimdi nasıl geçeceğiz o var. Çünkü ben bu oyunu yüklediğimde pek şey yapmıyordum. Oha be, ben nasıl geçeyim ya? Ulan zaten kamera kötü, bir de ben buradan mı geçeceğim? Oo, ben çarparım oğlum zaten. Normalde de çarparım. Baksana. O geçtik lan. Bir dakika, dur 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 dur. Dur. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Çarpak çarpmayak benim için bir şey olmaz yani. Boş ver, çarpak. Oo. İyi gidiyoruz yani şu an. Oo, çarpacağım çarpacağım, dur. Burası mı? Ne park ama sıradaki. He, okey. Yaptık mı? Ha, yapmışız. İşte arkadaşlar bu şekilde. Eğer videomu sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.